Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Belediye Başkan Adayı İrfan Çıtak, beraberinde Aksaray Milletvekili Ramazan Kaşlı, İl Başkanı Burhanettin Karataş, İl Genel Meclis Üyesi adayları, Belediye Meclis Üyesi adayları ve parti yöneticileriyle birlikte Aksaray Sanayi ve Ticaret Merkezi esnaflarıyla iftar sofrasında buluştu. Sanayi esnaflarının yoğun katılım gösterdiği iftar programında tüm sanayi esnafına bu yoğun ilgisinden dolayı teşekkür eden Çıtak, sanayi esnaflarımız her ziyaretimizde bizleri bağrına bastı. Bugün bu kalabalık bize olan inancın, bize olan güvenin göstergesidir. Esnaflarımızın yaşadığı sorunları ve sorunların çözüm yollarını biliyoruz. Aksaray'ın her bir köşesinde vatandaşlarımızın yaşadığı sorun ve sıkıntıları biliyoruz. Adaylığımın açıklandığı 11 Ocak tarihinden bugüne adım atmadık yer bırakmadık. Bizim için önemli olan Aksaray halkının teveccühüdür. Bu noktada halkımız bizlere büyük bir ilgi gösteriyor. Biz de bu teveccühe layık olmak, herkesin sorunlarına çözüm bulmak, ilçemizi daha yaşanılabilir bir hale getirmek için çalışacağız. Aksaray bizi kucaklıyor, bu da bize güç veriyor. Seçim gününe kadar bu kucaklaşmamız sürecek ve inşallah da bir daha hiç bitmeyecek dedi.